Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet, herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bizim canımız poğaça istedi iftara. Biz de kolay poğaça yapalım dedik. Değil mi?
Evet, eşimle birlikte Allah razı olsun.
Hı hı.
Ee, poğaçamızı bugün eşim yapacak. Ben de ondan öğrenmiş olacağım bu arada.
Evet.
Şimdi malzemelerimiz,
İnşallah beğenirsin. Hemen malzemelerini söyleyelim uzatmadan.
bir malzemelerimizi tanıtalım.
Hı hı. Şöyle yapalım. Bu üzerine olacaklar. Bunlar hamur için olacaklar. Şimdi bir yumurtamız var. Yumurtamın sarısını ayırıyoruz üzeri için. Ee, beyazını hamurun içine koyacağız. Sarısını üzerine ayırıyoruz. Bir yumurtamız var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı sütümüz var. Ee, bir tatlı kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı yoğurt. İki yemek kaşığı şeker. iki tane de hamur kabartma tozu var. üç üç buçuk su bardağı da su unumuz var. Şimdi Bismillah başlıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sütü kattık. Sıvılardan başladık yumurtadan sonra.
Yumurta akı, süt, yağ değil mi?
Yağ. Hı hı. Ondan sonra yoğurdumuzu. Sonra şekerimizi. Şeker yumuşacık tutuyor. Birazcık karıştıralım bunları.
İstersen karıştırma işini ben yapabilirim.
Olur. Tabii ki zevkle.
Biliyorsun yardımlaşmak iyidir.
Bence de.
Karıştırma işi bende.
Kase ses çıkarıyor. Altına şey koymayı unutmuşuz ya biz. Geçen tatlı yaparken de unutmuştuk ya. Şunu koyuverelim, ses yapmasın. Heh, oh. Ben unutuyorum. Hamur yaparken bunları koyuyorum ya hep. Önlüğünü vermedim senin ama önlüğünü dökme.
Bir şey olmaz. Sen yapıyorsun ya, onun için önlük takmıyorum ben.
Tamam. Ben de şunları şöyle alayım. Bu tarafa. <laughs> Ne güzel oluyor değil mi karıştırmak?
Ha.
Zevkle. <laughs> Aç şimdi. Hadi onu şimdi birazcık karıştırıverelim. Bismillahirrahmanirrahim.
İlk etapta yavaş yavaş ununu koyuyoruz.
Aynen aynen. Birazcık daha koyalım. Hamur kabartma tozlarını koyalım.
Hadi birini sen aç, birini de ben açayım sana.
Çok yardımcı oluyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Yardım benim işim biliyorsun.
Evet evet. Dağıtmana gerek yok.
Şöyle.
Ben zaten düzelteceğim.
Olsun, ben öyle dağıtmayı seviyorum. Nasıl ederse
Yani onu diyorum ya. Spatula verir misin Nesin bana? Ah, ahşap olanı.
ahşap spatula istiyorsun.
Aha, aynen aynen, sana zahmet. Onunla daha güzel karışacak şimdi.
Şunu vereyim, düz olanını.
Şu şu.
Şöyle bir gösterelim.
Biraz sonra elimle yoğurmaya başlayacağım.
Tabii hamur sertleştikçe.
Hı hı. Çok hafif, çok güzel bir poğaça oluyor bu da. Çok çabuk oluyor.
Kolay ve pratik poğaçamız.
Bir de şey, e, soğuduktan sonra e, böyle katı olmuyor, yumuşacık kalıyor.
Aslında basitmiş. Kolay güzel bir şeymiş.
Hı hı.
Benim bunu öğrenmem lazım.
Tamam.
Şimdi kalan unu koyduk galiba.
Hı hı. Güzel güzel yoğuracağız şimdi.
Evet, yoğurmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Peki bu hamurun kıvamı nasıl oluyordu? Kulak memesi miydi?
Evet. Aynen aynen. Bu da kulak memesi yumuşaklığında aynı tatlıyı yaptığımız gibi. Aynen. Şimdi biz biraz daha un koyduk. Neden? Ben bir çay bardağı o yağ koyduğum bardakla koyuyordum sütünü. Birazcık fazla olsun diye bir su bardağı koydum sütü. Onun için üç buçuk su bardağı değil de unumuz dört buçuk su bardağı oldu. Biz biraz daha un ekledik az önce. Siz de bilginiz olsun. Şimdi hamur kendini topladı. Güzelce. Azıcık ben un koydum. Elimdeki hamuru da unla bunun içine yedirdim.
Bir hamura bakalım. Hı hı.
Bakın. Güzelce. Şöyle. Şimdi on dakika dinlenecek.
Hamurumuz
Evet.
yalnızca on dakika mıydı?
on dakika dinlenmesi gerekiyor. Ondan sonracığıma
Güzel bir bezle örtüyoruz.
on dakika dinlenecek. Ha?
Tamam.
Oh, bak mis gibi olmuş dinlenecek. Böyle şey olmuş öyle. Şimdi gösteririz artık.
Kabarmış.
Evet. Dinlendi dinlenince birazcık kabarıvermiş. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi elime azıcık yağ koyacağım hamur yapışmasın diye. Biz kaşarlı azıcık da zeytin yapacağız.
Bakalım onlara da.
Aha. Bu şöyle ben bırakayım sana. Bir de e, aynen aynen.
Ha, poğaçalarımızın içine koymak için.
Bir de e, yumurtamızın içine üstüne süreceğiz ya sevgili dostlar.
Evet.
Birazcık zeytinyağı. Nesim, biraz şeker alabilir miyim? Sana zahmet.
Tabii.
Poğaçaya başlamadan
Buyur canım.
Görsünler sevgili dostlar. Şöyle biraz da şeker katıyoruz.
Toz şeker.
Hem yumurta kokusunu hem güzel böyle parlak olsun diye şöyle üstüne koyacağız ya mis gibi.
Hı hı.
Şöyle hazırlayalım.
Şekeri kaldırıyorum burada.
Teşekkür ederim. Aynen. Sen bak. Heh, aferin. Benim gibi dağınık değilsin. Aferin, sen derli toplusun.
Ee, yani eşinin arkasını toplamak zevkli oluyor. Sen dağıtacağım, ben toplayacağım senin arkanı.
E hadi öyle olsun bakalım. Ben çok dağınık mıyım? Vay be.
Ah, bayanların dağınıklıkları erkekler gibi değil. Allah şükürler olsun.
Diyorsun.
Evet. Ha şükür ben de dağınık değilim. O ayrı bir konu ama hani şöyle bakarsak, genele vurursak genelde erkekler hep dağınık olur.
Oh ne güzel olmuş mis gibi. Allah yemeği nasip etsin inşallah.
Şöyle bir yoğrulmuş şeklinde gösterelim hamurumuzu.
Göster.
Dinlenmiş halini.
Hı, bak ne güzel. Oh mis gibi. Şöyle birazcık alıyoruz. Şöyle şöyle yapalım ki. Hı. Ben böyle hemencecik böyle hiç özenmeden yapacağım sevgili dostlar. Şöyle küçük küçük şöyle. Şimdi iki hamur kabartma tozu koyduğumuz için çok güzel kabaracak tabii inşallah. Bak şöyle. Ben böyle hem kahvaltıya da sonra da yapabilirsiniz aslında. Hani akşamdan yoğurup pişirip sıcacık. Ha, bunu e, hamuru dolaba da kaldırabilirsiniz. Yapacağınız zaman e, yapıp atabilirsiniz. Pişirip.
Şöyle. Bir de tepsiye bakalım.
Tabii tepsinizi de göstereceğiz değil mi? Şöyle. E, benim e, çok kardeşim kadar sevdiğim bir arkadaşım var. Adı Hümeyra. E, yeğenlerim var benim. Fikret ve Asel. Oradan, buradan da onları çok çok öpüyorum.
Onlar gel, onlar geleceğiz dediğinde arada bir yapıyorum ben. O kadar çok seviyorlar ki.
Bugün de geleceğiz dediler ama gelmediler.
Yani oruç olduğu için biraz şey, bir de çocukların çıkması yasak.
Yani onun dışında yapmıyor yoksa.
Aşk olsun Nesimi.
Aşkın cemal olsun hayatım.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah var olsun.
Eyvallah.
Ama kendin dedin az önce. Onlar geleceği zaman yapıyorum dedin ya. Ondan.
İşte hayır, onlar seviyorlar. Normalde yapıyorum zaten. Hani
Tabii bu arada dediğim gibi Gümüş bacım her zaman başımın üstünde yerleri var.
şey, evet. Bizim kız
Evet, sizin kız.
Evet. Bu arada Belkıs bacımız da işten geldi.
işte yani.
Merhaba.
Hoş geldi, sefa geldi.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti bugün iş günün?
Bugün yoğundu.
Aman yoğunluk olsun. İşsiz durmaktansa
Dün akşam öyle dua ettin ya. Bak Allah dualarını kabul etmiş değil mi?
Oldu oldu valla. Oldu.
Ya.
Dualarım kabul oldu. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun.
Elhamdülillah. Rabbim dualarını kabul etmiş de ne güzel.
biz bunun bir de zeytinisini yapacağız değil mi?
Evet.
Şu anki yaptığımız kaşarlısı.
Evet, sade de olur.
Ama zeytinli peynirisi daha güzel oluyor.
<laughs> Evet. Şey dedim, Fikret, Fikret'le Asel'e dedim. Mesela Fikret sucuklu çok seviyor.
Sucuklu güzel olmaz ki.
Ama o bayılıyor.
Sucuklu sos sevmem ben.
Of bayılıyor, bayılıyor Fikret.
Poğaça içinde.
Evet.
Dün tadına bakmadım şunlara. Tadına bakacağım.
Bak, bak kızım bak.
Hmm. Tamam.
Öyle boş boş durmak var mı Nesim Bey?
Ha boşu boşuna mı konuştuk biz o kadar?
Boşuna durmak var mı? Beraber yapacağız dedi. Tamam hayatım ben yardım edeceğim dedi. Ben de azıcık geri alıver.
Çok dibe sokmuşsunuz yalnız.
Nesimi öyle koyuyor, ne yapayım?
Uzakta olduğu zaman da fazla ses çıkmıyor ya ondan.
Ben
Biraz sesli konuşmaya alışırsanız çıkar.
ben az konuştum.
Duydun mu hayatım? Sana söylüyorlar.
Ben sakin sakin konuştuğum için hep.
Sesli sesli.
Şimdi zeytinin iki tane koyuyorum ben.
Evet, iki tane zeytin koyacağız. Zeytinlere başladık bu arada. Heh. Evet, böyle işte.
Oldu mu?
Evet.
Allah aşkına tabakla niye uğraşıyorsunuz?
Olsun, böyle daha şey oluyor.
Elde böyle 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 böyle.
Ben elde yapıyorum da Nesimi için.
Ha böyle. Güzel güzel.
Heh. Nesimi yapacağı için.
Ben o zaman yukarı gidiyorum müsaadenizle.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, güle güle, kolay gelsin sana da.
Bir isteğiniz, bir talebiniz var mı benden?
Can sağlığı.
Peki. Ne oldu ne yapayım?
Emaneti milyon ver dedin ya. Tamam, onu da al.
Burada köşede.
Hadi.
Tamam.
Güzel yapıyor değil mi? Ha, şöyle.
Sen zeytinyağını yorumunu yaparsın. Güzel mi diye.
Tamam. Bakarız bakarız akşama. Koyarız yeriz. <laughs> Salatanın içine.
Ben de ben de oruçlu değiliz.
Evet. Sıkıntı yok. Biz niyetliyiz, Allah kabul ederse.
Allah kabul etsin valla.
Amin amin cümlesini inşallah.
Ben de tut çektim ama kalkamadım.
Sen bana kalkıyorum abla deyince hiç, hatta dedi ki Nesim sen
Bir daha sen o, bir daha sen onun dediğine bakma. Sen çık kaldır bence.
ben kısa dedi kaldır. Yok dedim, kalkıyormuş ben kız. Nesim ben gidiyorum kaldırmaya, benden bir saat sonra kalkıyormuş dedi. İyi o zaman dedi. Saat üç buçuktu.
Gece kaldı sen. Ben dedim herhalde ablamlar da kalkamadı. Beni kaldırmadı dedi.
Nasipse bu gece inşallah. Allah.
Sen kaldır kaldır beni.
Ben beraber sahur yaparız olmadı. El birlik.
Ha, öyle yaparız.
Ben buna kaldırırız.
Daha iyi olur.
Ha, kalksın o da kalksın.
Kalksın da zaten yatmıyor ki.
Yatıyor abla bu aralar.
Yatıyor mu? Demek ki hasta.
Yatıyor. Horluyor bile.
Demek ki hasta. O diyor ya boğazlarım yanıyor diye.
Evet. Yatıyor.
E ben şu...
Geldim de uzanayım. Sen oraya bitir hadi.
Hadi biz buraya bitirelim.
Görüşürüz.
Vallahi güzel yapıyor Nesim. Ama hangisi zeytinli bunların?
Şu.
Zeytinleri farklı yapacaktım ben. Bu da şu da var bak.
Tamam bir şey var benim koyduğum. Benim yaptığım bir bu var, bir şu var.
Tamam şöyle şu zeytinleri şöyle koyalım. Hadi.
Tamam şunu da koyalım.
Hı.
Tamam, şöyle.
Bak küçük çabuk pişecek.
Tamam çabuk bir şey çabuk alırız biz de fırından.
Ha tabii canım. Hı. Aferin sana Nesim Bey. Güzel oldu.
E ben yapmayı seviyorum ya, ondan yapabiliyorum.
Bir şey özür dilerim, bir dur.
Ne oldu? Hamur mu çok olmuş?
Evet.
O zaman karışmıyorum, kendin yap.
E tamam hadi geç o zaman.
Hem yap diyorsun hem beğenmiyorsun yaptığımı.
Tamam tamam haşa estağfurullah.
Sayende öğrenmiş oluyorum cancağızım.
Evet evet evet.
Bir de şöyle tepsimizi de gösterelim şuradan.
Biraz şekilsiz şekilsiz oldular bunlar çabuk çabuk.
Olsun olsun.
<laughs>
Şekilsizliği önemli değil. Hani bir laf var. Ee, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır derler ya.
Tövbe estağfurullah. Bilmesek başına varmayız herhalde bu işte.
Benim için diyorum ben o kelimeye.
Hı.
Ben bilmiyorum mesela, sana baka baka öğrendim. Öğreniyorum. Bazı şeyleri, hamur işlerini.
Niye sen demiyor musun ben güzel yapıyorum senden?
Ya yemek işlerini ben güzel yapıyorum, evet.
He he haklısın Nesime. <laughs>
Tat çeşitlerine gelince pek bilmem, anlamam. Elimden geldiği kadar yaparım.
Evet bir daha ya size şey yapacağız. Onu karar verdik az önce. Bu revani tatlısını istemişler tarifini ya sevgili dostlar. Onu yapacağız Nesim'le.
Ha evet, onu unutmayalım.
Kolay revani o.
Onu geçtim. Bir de sevgili dostlarımız seninle bir muhabbetimizi istiyorlar, sohbetimizi istiyorlar.
Ne muhabbetimiz mesela? Ediyoruz işte.
Öyle değil. Baş başa oturacağız, muhabbet edeceğiz.
Hı.
Hani e, nasıl
Arkamız dönüyor şimdi bu tarafa ama.
nasıl evlenmişiz, nasıl evlilik teklif etmişim, tanışma faslımızı, onları istiyorlar.
Hı. Tamam.
Abla.
Efendim?
Sen kuşlara ekmek veriyor musun yine?
Yok ablacığım aşağıya çok kötü şey oluyor, iniyor.
Şimdi geldik mamalarımızı süslemeye.
Evet, süs için ee, susam ve küncü mü?
Susam, çörü, çöreotu.
Şey, çöreotu, pardon. Küncü nereden çıktı?
<laughs> Ne bileyim ben, o nasıl bir otmuş bilmiyorum ben.
Küncü o, bizim yörede küncü derler de o yüzden.
Kahramanmaraş'ta mı?
Evet.
Ne? Köncü mü?
<laughs> Küncü.
Tamam, kamerayı öyle tutma, normal tut.
Şeyi tutuyorum oraya, sürecin ya.
Tam süre görürler, sen oraya koy yeter artık.
Hadi gözükmüyor, sürüşün gözükmüyor, o yüzden dedim.
Ya bunun sürüşünden ne olacak sevgili bilirler. Seyirci, dostlar, konuşamadım da Tayfun dediği gibi konuşamıyorum diyor ya, çocuk haklı söylüyormuş. Bildiğin kısırımızın sarısını süreceğiz. Ben yumurtaya azıcık böyle e, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Ve bir çimdik de şeker atıyorum. Hem parlaklığını sağlıyor hem yumurta kokusunu alıyor. Tavsiye ederim. Zaten poğaçalar pişince göreceksiniz. Ev hanımları bilirler genelde. Genelde ben çekimlere katılmıyorum ya sevgili dostlar.
Ben de
Bunu istedi benden ki e, çok iyi olur.
ben de arkadan atayım mı bunları?
Çekebilmek amaçlı.
Evet. E, bayağı bir zor ikna ettim. Kaçmak için bahaneler arıyordu ama bu sefer bahane türetemedi.
Şimdi niyetli çok canım istiyor deyince tabii ki akan sular durur. Müsaade eder misin? Bir yer değişelim.
Bir de şöyle Nusret gibi yapalım.
İsim vermesek.
Bir şey olmaz, son isim vermiyoruz.
Hayır ama bak susanlar boşa gidiyor cancağızım, günah. İdare diyoruz hayatımıza, değil mi? Yani.
Evet. Bir espri yaptık da.
Eyvallah.
Hı hı. Şimdi üstüne de susamları atacağız.
Bekle bir daha bitmedi o. <laughs> Acele etme, zaten niyetlisin, pişince yiyemeyeceksin. Yani.
Bir an önce gözümün önüne kalksın.
Bu arada fırınımız yüz seksen derece olacak. Sayın izleyiciler.
Hadi hadi çok ağırsın. Şıp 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 şıp. Sen böyle ağır gidersen ooo biz üç beş çeşidi sen nasıl çıkaracaksın böyle bir saate ve yarım saatin içinde?
Ben çıkarırım, merak etme.
Heh, tamam.
Bak bitti, gördün mü?
Ellerine sağlık. Sevgili dostlar böyle artık piştik, pişince görsünler. yüz seksen derecede
Şu an fırınımıza girdi.
ne çabuk pişiyor. Aziz Allah Celle şanı ezan da okunuyor. Ne güzel.
Ezanımız da okunuyor mübarek.
Tam, tamamdır. Şurada.
Evet. Şimdi poğaçalarımız fırından çıkıyor galiba.
Evet.
Maşallah. Nazar değmez inşallah.
Amin amin.
Şöyle bir yakın çekim yapalım.
Yap.
Seyircilerimiz bir görsün.
Fazla yanaştırma. <laughs> Sıcak.
Maşallah.
Azıcık şöyle suluyoruz. Neden? Çünkü yumuşak kalmaları için. Şöyle tutalım.
Sulamasak ne olur?
Sıcak şey, yumuşak olmaları için.
Yani yumuşak durmalar, yumuşamalar için suluyorsun.
Evet.
Yani şey gibi hani yufka suladığımızı düşünelim. Yufka sular gibi.
Ha, aynen öyle. Ben hep böyle yapıyorum. Hani bilmiyorum artık siz nasıl yaparsınız sevgili dostlar. Şöyle. Şöyle beş dakika bekletiyorum. Tamam. Ondan sonra servise alacağım. Gel bakalım.
Geldim bakalım cancağızım.
Poğaçalarımız oldu.
Allah'ın izniyle.
İftarda tabii inşallah yiyeceğiz. İnşallah sahurda da yeriz. Tabii çocuklarla beraber yeriz genelde. Belki işten geldi, Tayfun daha gelmedi. Değil mi?
Onun da gelmesine az kaldı.
Az kaldı.
Bir buçuk iki saat falan kaldı.
Evet. Tamam.
Altı gibi işten çıkıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir tanesini böldüm. Kızdı bana Nesimi. Tabii ki. Ben size şimdi kaşar.
Evet, şöyle gösterelim size.
Bakın.
Şöyle gördüğünüz gibi içi pişmiş yani.
Ama bunu gösteriver madem. Ellerimiz temiz bu arada. Çok güzel yıkadık. Al buyur hayatım sen. Göster. Orada böyle sen. Yumuşacıklar bakın.
Şöyle gördüğünüz gibi bu da kaşarlı olan, içi kaşarlı olanımız.
Bastırabilirsin Nesimi. Aha. Bakın e, mayalı gibi oluyor. Çok böyle yumuşacık oluyor. Afiyetler olsun. Denerseniz on beş dakikada pişiyor. on beş dakika bile sürmüyor pişmesi. Onu söylemeyi unutmuşum ben size. Çok çabuk da pişiyor poğaçamız. Bir beş dakika hamuru yoğurduktan sonra bekletiyorsunuz. Başka bir şey yok dinlenmesine. Yani afiyet olsun.
Herkese tavsiye ederiz.
Hayırlı Ramazanlarımız olsun. İyi akşamlarınız olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Her zamanki dediğimiz gibi şu pandemi döneminde hepinize sağlık, huzur ve mutluluklar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.